Esila, sen bisiklet mi sürüyorsun anneciğim?
He. Evet anneciğim.
Aferin sana kızım. Esila çok güzel bir yere geldi. Ve Esila bisikletini sür- Evet, ormana geldik biz değil mi anneciğim?
Olmaya geldik. Pikniğe geldik on.
Ama Esila takılıyor arkadaşlar. Evet. Esila bisikletini sürüyor.
Tamam. Bim bim. Bay bay Savaş.
Evet annem. Süremiyor musun? Takıldın mı yine?
<laughs>
Hoppacık, hoppacık. Sür bakalım. Sür anneciğim hadi. Geri geri değil, öne doğru. Bas bas bas. Yollar tırtıklı olduğu için Esila bisikletini süremiyor. Hadi bakalım Esila. Hadi kızım. Kornana bas. Oy oy oy. Hadi bakalım annem.
Hadi okula gidiyoruz.
Hadi biz okula gidiyoruz. <laughs> Ama gidemiyoruz. Hoppa. Hoppa.
Ben şey.
Hoppa Esila.
Anne ben şey.
Esila sürebilir ama yollar kötü olduğu için süremiyor Esila. Aferin sana anneciğim. Esila.
Anne bu bak bu bakatını sen daha.
Kuzum. Evet, o başkasının salıncağına binilmez. Değil mi anneciğim? Hadi sür.
Ne?
Süremiyor musun ya? Hadi bay bay ya. Bay bay ya.
Hayır anne hayır.
Videomuzu burada bitiriyoruz. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hadi anne hadi.